gelmişsiniz ya? Anne, muhtar geldi. Buyur muhtar amca, otur. Sağ ol canım, sağ ol. Buyur muhtar, hayırdır yok. inşallah. Mühim bir şey yok ya. Amele şantiyede hır çıkarmış işte. Bak açık konuş muhtar. Bizi oyalama. Korkma, korkma. Aslına bir şey olur mu? Şu nankör amele yüzünden işte. Nezarete götürmüşler. Yarın mutlaka bırakırlar. Ne olacak şimdi muhtar? Münir anla bir var mı? Var var, merak etme. Onu orada bırakmaz. Yalnız jandarma evde arama yapabilir, evde bir şey varsa saklayın. Ne gibi muhtar? Saklayacak neyimiz var ki? Merhaba amca. Şişt. Kaçak tütün, boğma rakı. Ha, az kalsın unutuyordum. Yusuf Usta'nın eskiden kitapları vardı ya. E, çoğu yıprandı, sağ sola atıldı, kayboldu onlar. Ha, bir iki tane var, bir bir gece masalları mı ne? Olsun olsun. Hatta yak onları. Evde kitap bulundu mu... ...vatana ihanetle suçluyorlar. Ne var bre muhtar? Bir kere hayırlı bir iş için geldiğini görmedim. Bir ben. şey yok, bir şey yok. Vatana ihanet eden kim Allah'ı sen? Ne ihaneti ya? Bir şey yok dedik ya. Hadi, iyi akşamlar. Gördün mü başımıza geleni? Abini nezarete atmışlar. Jandarmayı var Allah Allah. Bana hiçbir şey söylemedi deyiyorsun. Ayıdan post... Demokrat partililerden de dost olmaz işte. Ama sen hiç merak etme. Allah kerim yarın onu almadan gelmeyeceğim. Ulan deyyusların muhtarı. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacaksın işine bak sen. Ben şimdiler bizimkilerden ne olduğunu öğrenirim. Cemal gel oğlum sen benimle. Geldim amca. Şişt, Nazlı! Annen niye ağlıyor? Babamı hapsetmişler. Yok ya. Gel lan buraya. Bir daha erkeklerle Aa. oynadığını görürsem Aa. saçlarını yolarım anladın mı? Git Aa. şimdi buradan. Nazlı! Kızım! Gel al şunları. Hemen ocağa at. Ne olur ne olmaz. Yakıver. Anne. Ben de şu suyu doldurayım da. Anne neyin. ben de gelebilir miyim? Yok kızım yok. Ben hemen dönerim. Bellendi mi? Ders kitapları bunlar. Sen sus. Karışmam yoksa. Bunlar da kitap. Her gün okulda eşek sütü içip... ...sıpalar gibi dayak yemek istemiyorum artık. Bırak şunu. Sen kimi kovalıyorsun lan? Defol git. Dişlerini dökerim senin. Hayvan evet, evet. Allah canını alsın. Bak gelmeyecek Her şeyini gelmeyeceğim anlatacağım. Görsün şunu verme. Ondan sonra üç kuruş istedi diye git hapse at. Hapis olsa neyse, gene iyi ama nezarete atmışlar. Kim bilir falakaya yatırmışlardır şimdi. Saatin ayaklarına basamıyor. Kız sızlanmakla kurtaracak mı onu? Yusuf Usta da onunla beraber. Devlete karşı geldiler. Devlete karşı gelinir mi? Yıllardır çalışmaktan başka ne suçu var ki? Ya çıkmazlarsa? Çocuklara kim bakacak Semra? Rüyalar akan suya anlatılır ve yorumu Yusuf peygambere mahsustur kızım. Rüyanı şellali anlat. Rüyamda Allah'ı gördüm anne. Ben beyazdı. Ve yeni doğmuş bir bebek gibi çıplaktı. Sonra elimden tutup çekti. Pamuk gibi bulutların arasından cennete geldik anne. Göklerdeki cenneti gördüm anne. Her tarafta beyaz kanatlı güvercinler uçuşuyordu. Bir de baktım ki benim de o güvercinler gibi beyaz kanatlarım varmış. Çok mutluydum anne. Çok. Nasılsın kızım? Nasılsın güzelim? İyiyim. Vah yavrum vah. Bu musibet bula bula seni mi bulacaktı kızım? Bunca nefretin faturası sana mı çıkacaktı güzel kızım? Şehran, bak bakalım sana getirdim. Beyaz kundura. Doğru, nereden bildin? Beğendin mi? Beğendim. Ama iyileşene kadar ki alevde sakla. Cemal, biliyor musun? Rüyamda şelaleyi rüyama anlattığımı gördüm. Git bak belki şelal, belki şelale eskisi gibi akıyor, akıyor mu? Olur gidip bakarım. Anne. Söyle, söyle canım. yavrum. Neredesin anne? Buradayım yavrum. Anne, Cemal nerede? Burada kızım. Bak, elini tutuyor. Anne. Anne sana feda olsun yavrum. Anne uykum geldi. Uyu Uyuyamıyorum. Ama rüyalar akan suya anlatılır. Yorumu da Yusuf peygamber'e mahsustur değil mi? Yaptığım resmi istemiyorum artık. İstediğim resmi de yapamıyorum anne dönmek istiyorum. Daphne'yi kaybettiğim yere. Antiochus'un kentine. Dönmek istiyorum anne. Rüyalarımı anlatmak için şelaleye. Daphne... Selim Usta. Ben geldim Usta. Ben...